Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Ahmet Aga. Bugün sizlerle Hunger Games oynuyoruz. Yanımda Rasim Can var.
Merhaba.
Xenble.
Merhaba gençler. Merhaba, ben de başlayayım.
<laughs>
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Hunger Games oynuyoruz. Yanımda Ahmet Aga var.
Merhaba.
Merhaba Ahmet Aga, nasılsın?
İyi, siz nasılsınız?
Çocuk çoluk çocuk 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 konuşamadım lan.
<laughs>
<laughs> Çoluk çocuk nasıl diyecektim.
Ellerinden öper falan.
<laughs> Hadi koş.
Ben ortaya yardırdım abi.
Ben yardıramadım abi. Aldım ama bir şeyler.
Pantolon don aldım.
Kaçıyorum ben, neredesin?
Ben mi? Neredesin abi sen? Ha, gördüm.
Ben gördüm ben seni. Koş koş koş.
Gel abi.
Ben bilmiyorum bu haritayı.
Şuradan şöyle gidelim de. O basınç plaka. O kılıçlı adamlar var abi.
Oo, GGZP.
GG.
Yes, GG.
Easy. Dur.
Kaç kaç kaç, arkadan geliyorlar mı acaba?
Olta aldım abi. Hepimizi koruyabilirim artık.
Oho, kaç kaç, tamam.
Kılıcın var mı?
Yok.
Adam var. Kaç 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 kaç.
Aa, kaç bu tarafa, kaç bu tarafa.
Geliyorum, arkandayım. Oha, orada bir chest var abi. Hemen ben şu chest'i alıp geliyorum sana.
Tamam, çabuk ol ben. Aa, kılıç buldum.
Ciddi misin? Ben de geliyorum ön yanına.
Evet.
En tecrübe iksiri buldum.
Altın kılıç ama olsun ya. İşte.
Olsun ya. Tahtadan iyidir. <laughs> Daha şekil.
Ve balta var. Hadi sana da var. Hadi gel.
Oo, geldim. Geldim.
Al altını.
Oo, işte bu.
Arkada.
Onu alan.
Arkada koş.
Koş koş koş, öldürelim şunu. Fıçı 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 fıçı. Çı çı çı.
Oh yeah.
Oh yeah.
Adamın embesini. Aa, ben zırhları takmamışım.
Dur.
Dur.
Yemek lazım mı? Aa, oy. Tamam. Şöyle şöyle.
Ah.
Şöyle.
Pasta var, gel yenme.
Pastayı yek.
Hadi koyuyorum.
Koy. <laughs> Kimse yemedi.
Çok acıkmışım işte.
<laughs>
Kaldı ortada. Bence burada pusu kuralım.
Ya yattıysa kimse yemedi.
Ziyan olmasın ya.
<laughs> Ben de dedim herhalde böyle herkes yiyecek falan, senin karnın da yerde sen bitirsin dedim. Koy dedim. Baktım kimse yiyemedi.
Bence bunu kıralım ya. İnsanlar yemesin.
Aynen.
Hadi gidelim.
<laughs>
Aç değilmişiz demek. İştahımız kaçmış.
Aynen. Dur şurada. Ay, şuradan giriliyor abi bak. Gizli oha. Gizli bir Tesla'ya girdim.
Burada nereye ya?
Oha.
Aa, burada chest. Chest'ler çok değişik.
Çok gizli. Çok gizli.
Chest'ler fark edilmiyor bile ya.
Aynen. Ender chest. Yemek lazım mı abi sana?
Yok yok, var bende yemek.
Tamam.
Buraları temizledik.
Şu temizledik buraları. Çıkalım mı yoksa?
Çıkalım.
Adam var dışarıda abi.
Adam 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 adam. Nasıl yapacağız?
Önden ben gidiyorum ya. Oha, iki kişiler abi.
Bence kaçalım.
Dur, ok atıyorum.
Abi alırlar bence.
Tutturdum.
Yaklaştım, saldıracağım.
Vurdum bir kere abi okla. Çat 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 çat. Öldürdüm. Öldürdüm.
Öldü öldü.
Öldüm. Çat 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 çat. Arkadaşım çat çat çat.
Çö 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 çö.
Helal be.
<laughs> Abi ciddi.
<laughs> Abi süper ya.
Dur abi sana item atayım diyeceğim.
Olta bende de var tamam. Okun bir tane. Bakayım al şuna.
O bende de bir tane. Ne, oha. Kayıp balık Nemo var elimde abi. İster misin?
Bende de var. Yiyelim hadi. Aa, seninki değişmiş.
Hadi aynı anda. Aynı anda yiyelim.
Şöyle, hadi 1 2 3.
Ben tok değilim.
<laughs>
<laughs> Aç değilim.
Ya yanlış anladım biliyor musun?
<laughs>
Dur. Tamam.
Tamam. Ne yapalım?
Lan, bence survival hayat yaşayalım.
Şş, ben şuradan aşağı atlayalım.
Oo.
Hayatımı senin ellerine bırakıyorum.
<laughs> Tutamazsam gidersin.
<laughs> Bir şaplakta yere düşüyorum. Burası neresi? Oha, chest var. Almamışlar abi.
Oo, içeride var mı acaba?
Girelim.
Ya burası ortaya gidiyor yalnız.
Ciddi misin? İnelim bir aşağıya. Bakın tabela bütün odalar diyor. Vallahi gel.
Ya bütün odalara girelim.
Otele girdik galiba ha?
Oo, ben iki kişilik alalım biz bir tane.
İki kişilik aynen. Masaj salonu falan.
Oo.
Oo.
Burada yay varmış.
Şurada oha burada fırınlar falan filan o ayrı bir ortam var.
Aynen.
Şuradaki chest'i çöpleri bırakıyorum ben.
Neymiş? Paralıymış. Boş ver, biz araklayıp kaçalım.
Kaç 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 kaç.
Yakalayacaklar şimdi, koş.
<laughs>
Ah, yakalarlası var ya.
Var ya.
Uf.
Sopa manyağı yaparlar.
Hem sopa hem de yıkattırırlar ortalığı. Allah.
<laughs>
<laughs> Sakin. Adam yok. Adam ya.
Adam yok. Kaç kişi kaldı? 2, 4, 6 kişi kaldı ve biz 2 kişiyiz. 4 tane düşmanımız mevcut.
Evet. Çok matematiksel gibi konuştu.
Matematiksel bir... Oha değişik değişik şeyler var ya.
Ah.
Oha. Bunlar ne böyle ya?
Bilmiyorum ki.
O değişik bir map ha. Çok karışık.
Aynen.
Yemek var, ister misin?
Alayım. Şöyle.
Şurada da chest var. Oha, deathmatch başlıyor abi 60 saniye sonra.
Oha.
Hemen şuradaki chestler burada. Ben burayı biliyorum. Şuraya hatırlıyorum.
Allah suymuş da bu, ben yün zannettim.
<laughs> Mavi.
<gasps> Allah, çıkamıyorum buralardan ya.
Ok falan çıkartırsak iyi olur. Uzaktan böyle vururuz.
Bende bir tanecik ok var ya. Şansa bak.
Bende 5 tane var. Dur kardeş payı yapalım.
Üh. Gel gel şuraya. <laughs> Ben gireyim oraya.
Al, attım sana. Bak senin okun iyi bak. Orada zaten beni yeniyordun. <laughs> Onu bak <laughs> öcünü al artık.
Yemiş miydim ben seni?
Yok yeniyordun. Bir kalple ben seni öldürmüştüm.
Aa doğru ya.
Hatırladın mı?
Evet. Hatırlamaz mıyım?
<laughs> Şurada bir chest var. Hadi çık artık. Heh. Mantar var, ister misin?
Yok. Mantar sevmiyorum ben.
Dokunuyor ha.
Bana kırmızı et getirin.
O taş kılıç.
O başlıyor başlıyor çabuk.
Başlıyor abi.
Hemen neredesin abi? Hemen eğil böyle geri çekilelim.
Abi ortada adam bana.
Ben senin yanına geliyorum. Yanına geliyorum. Kaç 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 kaç. Kaç, adam arkadan tokatlayacağım.
Abi uf uf.
Kaç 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 kaç.
Oo çok fena vurdu.
Kaç, sadece kaç.
Abi öldüm ben, öldüm.
Öldüm, öcünü alacağım abi. Sadece senin öcünü. Oha, adam hack. Hack adam, hack.
Abi çok fena vuruyor lan.
Hack çünkü adam.
Ya böyle saçma bir şey olmaz. Adam var ya, koşarken 3 kere vurdu neredeyse.
Adamı yakmam lazım abi. Adam hack çünkü.
Abi benim kafamı gördüm lan. Aa ne güzel kafam.
Abi şu adamın öcünü almam lazım senin. Aha.
Dead. Öldü.
Hadi hadi hadi. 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 Hadi.
Lan nerede spectator'a girdi?
Hadi öcünü öcünü öcünü.
Hadi hadi.
Hadi bana başarabilirim. Senin öcünü alabilirim.
Sana başarırız.
Öldüm. Öldüm.
Ay.
Aa.
Olsun olsun, o da iyidir.
Olsun olsun. Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Ahmet Aga. Bugün sizlerle Minecraft Hunger Games oynuyoruz. Yanımda Xenble var.
Ortaya mı koşuyorsun? Ortaya mı?
Ortaya yardıralım.
Tamam hadi.
Bir taş kılıç, hadi bir taş kılıç.
Merhaba gençler.
Olta.
Sen mi aldın onu ya?
Çakmak.
Koş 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 koş.
Zengin olduk.
Uf, biri arkadan bir vurdu. 2,5 kalp.
Aynen ha.
Gitti.
Arkadan birisi dayama döşeme yapıyor.
Gemiye koş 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 koş.
Koş gemiye koş ya. Aa şurada yapraklar var. Yaprakların üzerinde bunny yapa yapa gidelim. Bak bak hemen beni nasıl geçti ya. Hiç yakıştıramadım ya.
<laughs> Aman düştüm işte.
<laughs> Düşersin böyle.
<laughs> Sen de düştün dur.
<laughs>
Aman ben de düştüm. Ne kadar.
Ya işte parkur prosu olduğumuz buradan belli.
Evet çok proyuzdur. Oo benden prosun genç.
Ha. Aa burada chest var.
Evet evet topla.
Kemik çıktı. Kemirelim. <clears throat> Ya küfür gibi ya. Chest'ten sadece kemik çıktı. Böyle bir şey olabilir mi? Kemik nedir ya?
<laughs> Adam resmen küfür etti de.
Aynen. Kemik nedir ya? Al işte neler neler çıkıyor ya. Bu gemi başın önde gideni.
Aa taş çıktı. Taş kılıç çıktı.
Oo süper. O zaman tek iyi çıkan o.
Evet.
Oo. Bakalım burada ne çıktı?
Ok çıktı. TNT çıktı.
Oo, şuraya tırmandın mı?
Hayır.
O zaman ben tırmanayım.
Hiçbir. Şuraya gidiyorum ben de böyle.
Tamam. Bakayım şuraya. Hiçbir şey yok mu burada ya?
Anam düşüyordum.
Burada hiçbir şey yok mu ya? Aa şurada bir şey var. Aa şurada chest var. Oha altın kılıç. Şöyle bunları tepeye at. Şöyle yapalım. Şunu da şöyle yapalım.
Çok çok saçma bir yerde kaldım.
Aynen. Aşağı mı indin sen?
Hayır. Burada kaldım.
Yok oradan çıkılıyor diye biliyorum ya. Eğer aşağıda kaldıysan.
Şuradan aşağı düş atlayacağız.
Şu chest'i aç.
Ha, atlama gerek yokmuş.
Ok, ip. Tamam. Sen neredesin?
Şuradan yukarı çıkacaktım da yanlış hemen şey yok. Bir şey daha oldu işte. Bak bayrak.
Neredesin? Neredesin sen ya? Ha, tepede çıkmışsın.
Bayraktayım.
İn abi oradan aşağı. Ya sen nasıl oraya çıkarsın ya? Sen ne yapıyorsun ya?
Bilmiyorum ki.
<laughs>
Ay.
Gemiyi fethetti.
Ana baş.
Oha. <laughs>
Korktun değil mi?
Aynen. Dedim ne oldu? Birden böyle yanımda belirdim böyle.
Aynen, yemek var mı?
Slenderman gibi.
Yemek yemek yemek.
Yemek var. Dur atıyorum bak buraya gel. Attım denizin içinde. Islanmış ol ama olsun.
Nerede ya? Ha, buradaymış.
Şu otu bir kırayım, belki bir şey vardır.
Islak patates bu.
Bir şey yok. Çık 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 çık. Heh.
Şurada yandık.
Karaya he?
Nereye gideceğiz?
Karaya varalım.
Şurada bir şey var. Yokmuş.
Ha şeyde mi?
Şuraya gidelim, kalemsi yere.
Sağda hemen de. Aynı oraya gidelim. Orada güzel item çıkıyor. Şu karadan bir ilerleyelim.
Evet. Aa, şurada da chest var karşıda.
Tamam. Hemen şunu alayım şuradan. Evet hadi başarabiliriz. O zırh çıktı. Baltan var mı? Ya da dur, zırh attım sana.
Kılıcım var. Güzel.
Şuradan baltaya... Ay, şunun tepesine bir tane chest var. Sen de olmadı o kaleye git.
Okey. Aa, şurada.
Şimdi şunu alayım. Al işte çıkan şeye bak ya.
O taş kılıç bir tane.
Taş kılıç mı? Atsana. Ha, eyvallah. Tamam.
Ve ben de o.
Artık daha güçlüyüz.
Yes.
Herkesi öldürebiliriz. Bunu başarabiliriz. Hayatta kalacağız.
Biz Türk'üz.
Biz Turkuz.
Turko.
Türk. <laughs> Dur.
Buradan nasıl çıkılacak ya?
Şu ileriden çıkılıyor ya. Hemen şuradan bir sarmaşık var. Direkt sarmaşıktan. Hemen şuradan. Evet. Hadi bunu bana başarabiliriz.
Hadi arkadan ittir.
Tamam. Oh. Oh yeah. Sen orada kaldın. Oh çıkıyor.
Oy.
Şuradan şöyle. Hemen şurada parkurlu bir yer olması lazım. Ondan sonra GG easy.
BP.
GG. Yemek lazım mı?
Yok, şu an açtım ama.
O zaman ben şu parkura gidelim, parkura. Hadi ilk bitiren kazanır.
Oo, içeride parkur var.
Oo geldim.
Ama yanlış yere atladım ya.
Lav. Hadi. Hop. Hop. Hop.
Hop, bir dakika moruk.
Son anda ya. Son anda düşüyorum hep son yer.
Ya.
Bak içime giriyorsun olmuyor.
İçinden geçeceğim.
<laughs> İçinden geçeceğim sabit kanca. Dur ya.
Ya.
Atlayamadım bir ya.
Hiç atlayamıyorum ben de şimdi. Ya zil çalma ya, çalma zil.
Dur şu. Abi şuradan. Hadi.
Ben zile bakayım dur.
Abi bu nasıl bir şeydir ya? <laughs> Yine gitti. <laughs> Abi şu nasıl bir mekandır? Nasıl bir şeydir ya? Son anda ben normalde parkur çok rahat geçiyorum ya. Hadi şöyle. Heh. Abi senin gibi parkura ben var ya.
Ya gittim geldim yine çıkamamışım.
Senin yüzünden lag yapıyorsun <laughs> yanında durup.
Dede. <laughs> Vay, yanında lag yapıyorum ha.
Lag yapanlar çıksın.
Kasıyor. Hadi <laughs> hadi.
Şöyle hop. Hadi ya.
Hadi ya.
Şuraya atlayamıyorum işte ya.
Ben de. Yalnız videonun yarısı burada geçiyor.
Aynen, videonun yarısı burada geçti. Bence bir an önce bitirelim artık şu parkuru. Bak şurası çok iyi.
Bak kemik memik verirse vallahi ben oyunu kapatırım direkt.
Aynen abi, bak atlanılmıyor ya. Videonun yarısından fazlası burayla, bence burayla akraba olduk biz.
Bence Hunger Games parkuru yazalım biz.
Aynen.
Sus.
Ah, bitirdim.
Aa, bitirdi.
Bitirdim. Abi ne çıktı? Demir kask.
Oo.
Az.
Aa.
Oo. Yemek lazım mı?
S.
Attım, attım. Tamam. Demirim de var. Demirim var mı?
Aa.
Oo. Aa.
Sus abi, düdüt düdüt yapma bana.
Şuradan kemik toz yapalım. Belki fidan midan görsek şey yapalım. Aa, ben zırhımı kırmızıya boyayacağım.
Tamam.
Ay, sarıya boyayacağım.
Hadi abi atlıyoruz gel.
Dur bak zırhıma.
Woohoo.
Hoba.
Oo, altın çocuk.
Havalıyım.
Evet, havalı çocuk.
Şu tepeye de çıkalım. O tepede de bayağı chest var.
Ben de şuraya bakayım. Burada ne var?
Serverda 2, 4, 6, 8 tane düşmanımız var.
Yok. Burada bir şey yoktur.
Şurada bir şey yok değil. Şuraya hadi. Hadi al. O taş kılıç ister misin? Ayakkabı lazım mı?
Evet.
Attım arkanda. Deri ayakkabı. Seni ölümsüz kılacak.
Evet.
Seni yok edecek.
Ölmeyeceğim.
Ölümsüz olacağım.
Bize ölmek yalan kardeş.
<laughs> O değil de şu sonda inşallah böyle bir hacker maker gelmez de.
Hackerlar kötüdür.
Hacker. Hackerlar kötüdür. Hacker pis hacker. Çiş hacker.
Pis hacker. <laughs>
<laughs>
Kakay hacker.
Kaka. Aa. Hadi. Abi burayı almışlar ya. Uyuz oldum.
Aa. Aa, şurada da var.
Şurada da bir chest var. İki tane çiğ tavuk ister misin?
Oo, çiğ tavuk. Tavuk.
Şurada bir F3A yapalım. Adam var mı etrafımızda? Yok.
Aa, buraya almamışlar.
Almamışlar. Ne var?
Pantolon var bana.
Pantolon giy. Bende de altın set var.
Pantolon giyilmek içindir tabii ki.
Pantolon yenmek içindir evlat.
Oo.
Bunu bil.
O zaman iyiyim ben onu ya.
O zaman aşağı inip suya sokup yiyelim. Islak ıslak.
Of.
Hem de zincirli.
Onu da ekmek arası yapıp.
Oo, ekmek, ekmek yok.
<laughs>
Aa, bunu aldı mı?
Oh. Burayı vardım, hadi ne olur almamış olsunlar. Şurada güzel item çıkıyor çünkü. Almışlar.
Biz burada oynadık mı ya daha geçen?
Aynen oynadık.
Şurada çiz var.
Nerede? Burada da çiz var.
O altın çocuk olamam senin gibi ama olsun.
Çiçek kır olabilirsin belki, çiçek kırıp.
Çeçkır.
Çiçek.
O çiçek. Çiçeği ayarlayamam. Gemiye çıkacağım ben.
Hı?
Tamam abi güldün, tamam çok güldün, sakin ol.
<laughs> Hadi bunu başarabiliriz.
Hadi. Uf, çok pis gitti parkura ya. Abi sakin gülürsen çok güzel olur.
Şunu arkandayım.
Ve al. Neden?
He? Bilmiyorum ben şu an. <laughs>
<laughs> Aa, senin zırh şey mi? Deri mi? Söyleseydin ya bana.
Evet deri ya. Sen ne zannettin?
Altın zırh, altın zırh buldum ben.
Ciddi misin?
<laughs> Yanımda değil, lanet olsun.
<laughs> Oha dur dur dur. Şu telefonu imha edeyim.
Aa altı.
Telefon.
Oo, birisi ölmüş burada.
Oha oha. Alt oha abi çakmağın var mı? Çakmak.
Yanlış yerde.
Çakmak taşın var mı? Çakmak taşını yakalım.
Yok ki.
Aa çakmağım var. Dur patlatıyorum. Patlattım abi.
Aa, TNT mi? Ana.
Kaç? Bu kadardı, bu kadardı. Sadece bu kadardı.
Bunun altında bir şey var mı?
Ben sandım bunlar parçalanacak ha. Bir şey yok bunun altında.
Allah, kaç kaç kaç.
Kaç. <laughs>
<laughs> Patlamıyor.
Bir şey olmuyor demek ki burası. Yalan. Sende güzel bir zırh var mı sende?
Aa, yayın var oley yayın.
Olta attım sana.
Bakayım. Aa, var var al. Veya şunu al, bu daha kaliteli.
Oo.
Kaliteli mal her zaman iyidir.
Aynen. Ki tamamdır. Artık gerçek bir altın setim.
Aa, ben zincir set oldum.
Aynen. Aa, ben de aslında demir şapkayı çıkartıp bunu takayım. Zaten defans fark etmiyor aynen. Full altın oldum abi.
Var mı sende?
Ne?
Olta.
Var.
Yay.
Var. Yok. Ya yok.
Ah.
Sağ ol.
Aa, demir.
Aa.
Demir. Demiri alsana, al al.
Yok fazla demeç vermiyor. Aynı demeç. Aynı koruma veriyor.
Aa.
Hı hı. Şöyle yapalım. Gel şu demir var mı?
He?
Demirin.
Yok.
Gel ortaya gidelim bakalım kimler var kimler yok.
Bakalım tanıdık var mı?
Bakalım bir komşu momşu varsa bir selam verelim.
Sonra öldürelim.
Aynen.
Biz katil.
Biz katiliz.
Katil. Biz katil.
Biz katiliz.
Hayır. Bizden biri
Ortada kimse yok galiba.
yok.
Hadi 5 kişi kaldı. Hadi bir kişi daha ölsün, deathmatch başlasın.
Burası artık bizim. Burası artık bizim.
Oha başladı. Deathmatch başladı.
Allah.
Demir var mı?
Demir.
Gel gidelim bence şimşeğin çarptığı yere doğru abi.
Şimşek.
Ah burada bir şeyler var. Olta molt. Ah, özel ayakkabı.
Aa pembe.
Parlayan ayakkabı boyalıymış. Aha mormuş lan, ben bunu parlıyor zannettim.
<laughs>
Enişte bak benzemiyor mu?
Ya ben pembe dedim.
Ah, adam var, adam var, demir set.
Oo abi sen mevzuya mı geldin yani?
Oo. Zengin set. İtem yapmış bir de utanmaz. Aa, pasta koymuş bir de karnını doyurmak için, utanmaz seni. Oha. O sana vurdum yanlışlıkla. Koş abi.
Abi vurma bana ya hep. Aa, ayıp oluyor ama.
Aa, ağır bir ya.
Hani kardeşlik?
Adam vurdum bir kere okla. Yumurta var oha.
O yumurta sıçtı. Tavukla bu.
<laughs> Aa, bir kere daha vurdum.
Oo çok pro vurdun yalnız.
Aa tamam, okum bitti artık, GG.
Benim okum var hala. Artık şeyde var.
Tamam, ortaya direkt iki yardıralım mı hepimiz? Ne yapalım?
Koştum ben.
Ortaya mı? Gel ben bak buradayız.
Bak.
Birlikten güç doğar. Hadi gel. Adam var. Bak burada adam. Gel lan buraya. Sen kimsin? Sen kimsin? Sen kimsin? Lan sen kimsin? Helalsin be. Bana şaplak atabiliyorsan at.
Bak tam kastı var ya, çok fena oldu.
Şöyle hemen şöyle.
Abi kasıyor burada benim ya.
Evet bende de kasıyor.
Serverda bir şey var galiba. Allah nasıl vurdu öyle? Abi çok pis oldu attın yalnız.
Abi vuramadım adama. Vuramadım. Çok kötü kasıyor bir. Ha, tam düzeldi şu anda. Yo hafif yine kastı, yine kastı. Suya giriyorum ben.
Tamam tamam koş.
Tamam, suya girdim ve karnımı doyurdum.
Allah bana doğru geliyor.
Nerede adam? Ha, orada gel.
O kafamın üstüne ok geçti.
Bunu öldürelim abi. Bu kere vurdum. Bir kere daha öldürdüm.
Evet.
İşte bu. Kaç kaç.
Yeah.
Birisi daha var. Birisi saklanıyor abi.
O iki elmas.
Oha. Full demir set oldum. <laughs> Oha. Ateş koruması 4 ayakkabı var. Gel diğer kişiyi bulalım sonra sana.
What the?
Al demir kılıç attım abi sana.
<gasps> Alırım bir daha.
2 tane elmas var. Dur adam bulalım.
Nerede adam? Daha demin gördüm sanki.
Bilmiyorum ki. Kontrol edelim her yere.
Abi korktum <laughs> sensin zaten.
<laughs> Adam nerede abi?
Oğlum ikimiz kaldık biz.
Ciddi misin?
Evet.
Abi, taba bastığımda 3 isim gözüküyor bende. Joker diye birisi var.
Ben de 5 isim gözüküyor.
Ciddi F3A yapıyorum abi. Kimse yok. Tamam kapışalım o zaman ha.
Tamam.
Defansın kaç? 3 bende, 3 boşluk var bende.
Ben de 4. Bir şey olmaz.
O zaman gel sana şunu atayım gel. Al bunu. Eşit olacağız.
Var mı sende chain? Al.
Çöp atıyorum ben. Şöyle ayakkabı
3.5 oldu bende.
3, 3.5 mu oldu bakayım. Bende de 3.5 abi tamam. Şu anda tam eşitiz. Demir kılıcı da giy.
Tamam tamam.
Hazır mısın?
Bekle çöpleri atayım abi. Hemen hazır olacağım.
Çöpleri atmaya gerek yok ki.
Yani ama dur. Ay şey çakmak neyse Allah. Tamam başlayalım mı?
Ha, elmaslar çok güzel gözüküyor. Evet başlayalım hadi.
Başlayalım mı?
Hazır.
Tamam başlayalım hadi. Hadi öcün.
Okun var mı? Yok.
He?
Kaç tane okun var?
Bakayım 3 tane.
Tamam. Bende 7 tane var. Gel bak.
Oha ver la bir tane.
Kaç tane?
Öcünü alabilecek misin?
Tabii ki de. Al.
Hmm.
Attım. Kaç tane oldu?
Hadi bakalım.
5.
Tamam bende de 5. Hadi başlayalım.
Tamam. Hadi hadi. 3, 2, 1.
Den bir başla. Evet birinci action. Dırıdın dırıdın dın dın dın. Kaçma. Kaçma. Oha.
It is a Matrix.
It is a It is a
Çorba.
It is a çorba. Ay lak oldu lak lak.
O kafama girdi ok ama olmadı.
O kafana attım. Kafana soktum kafana. Evet bakalım kim yenecek.
Ah kıçıma.
Evet.
Ah.
Evet.
Ah.
Evet.
Ah. Sıkıştım.
Evet.
<laughs>
<laughs> Abi yarım kalp boşluk var. Dur TNT patlatayım. Aa patlamıyor ya. Oo.
Yarım kalp mi?
Oha yumurtam var bir de senin yumurta niye atmadı? Tek atıyordu.
Yumurta mı?
Evet yumurtam varmış.
Sen bana neden söylemiyorsun?
<laughs>
Bu nasıl bir şey? Tek mi atıyor?
Yok tek atmıyor ya. Bak şeyini söyledim.
Ha pardon.
<laughs> Değişik.
Evet videoyu bitiriyor musun?
Evet bitireyim. Evet beyler kendinize iyi bakın. Hepinize iyi oyunlar. Hoşça kalın. Like yorum atmayı unutmayın. Görüşürüz.